Gözleri görmeyebilir. Ama duyguları o kadar görüyor ki. Geldi yanıma yaklaştı. Hiç tanımıyor. Tanıştık mı daha önce annesi biz Ayşenur'la? Tanışmadık. Tanışmadık mı?
Yani e, internetten şöyle e, video falan çekmiştik. Gitarda falan şarkı çalmıştım. Ama evet öyle.
Öyle mi?
Hatta size göndermiştik. E, yani gördünüz mü bilmiyorum ama
O kadar çok video geliyor ki Twitter'dan günde bin beş yüz, Instagram'dan üç milyon falan <laughs> geliyor. Hiçbirine bakamıyoruz. Peki yani bir e, mi alabilir miyim belki? Ya da la'dan istersen de. Yüzün geçmişten kalan.
kalan aşka tarif yazdıran bir rahatı huzur, yüzün kıyıma duran anne karnı huzuru, çocukluğumun sesi senden bana şimdi zamanı sızdıran. Yaşıma çınlamış aşkın sessizliğe yakın, kim bilir kaç yüzyıldır sığınmış kolların, sisliydi kirpiklerin ve gözlerin yağmurlu, yorulmuşsun, hakkını almış yıldızı. Elfida, bir vedalı başımsın Elfida, beni fark etme sakın, omzumda iz bırakma, yüküm dünyaya yakın. Elfida, hep aklımda kalacaksın. Elfida, sen eski bir şarkısın Elfida, beni fark etme sakın, omzumda iz bırakma, yüküm dünyaya yakın. Elfida, hep aklımda kalacaksın.